Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber e, yalan mı gerçek mi e, deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, <clears throat> TikTok'ta görmüştüm. Hmm, şey yapıyordu. Bir tane İngiliz bir adam. Bir tane kod giriyordu. Ve e, şu hani nasıl diyeyim, böyle ölmem totemi falan çıkıyordu ya, Manis Mission diye geçiyor. Fazla bilmiyorum. Onu kodla inşa edebiliyormuşuz arkadaşlar. Artı içindeki yaratıklar da geliyormuş. Şimdi onu deneyeceğiz arkadaşlar. Ve hiçbir mod falan da olmayacak arkadaşlar. Tamamen tamamen arkadaşlar kodlarla e, olacak arkadaşlar. Şimdi arazi oluşturulsun ve sonra videoya devam edelim. Benim için bir dakika, sizin için bir saniye. Hadi bay. Şu an az önce sizin için bir saniye bye dedim ama bye dememle videoyu açmam bir oldu büyük ihtimal arkadaşlar. Geldim. Hmm, şimdi arkadaşlar şöyle önce biraz düz bir alan. İstesek şöyle biyomlara denk gelmeyiz arkadaşlar. Şu ne arkadaşlar ha? Pıs. Neyse arkadaşlar. Şurası olur gibi. Arkadaşlar böyle yerin altında falan çıkmazsa iyi. Ya da yerin üzerinde. Bir dakika arkadaşlar, çarklar yüklenmedi, ona göre koyacağım. Ee, düz bir yer yok sanırım ya. Eğer yoksa dünyayı tekrar açmak zorundayım. Eğer burası düzse buraya yapacağım. Neyse fazla önemli değil. Kuş ne alaka ya? Neyse fazla da uzatmadan hemen <clears throat> kodumuzu yapıştırıyoruz. Yapışmıyor. Allah fazla koyduk bayağı bir. Bayağı bir koymuşuz.
Arkadaşlar bunu silmesi çok zor. Aa, dur arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Bilinmeyen komut page. Komut page lütfen komut mevcut diyor. Bir daha denedim, olmadı. Ya sürüm farklı arkadaşlar. Burada kusura bakmayın. Ya da bir yerde ıı, nasıldı? Bir dakika arkadaşlar, benim iyice kafam karıştı. Minecraft. Yani Lord, Lord Enzel'de Place S R O C T R Minecraft Mansion Man Mansion biz de öyle yaptık arkadaşlar, niye olmadı? Şuraya bir yapıştıralım.
Ağaç. Arkadaşlar sanırım fail olduk. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu oyunlardan hangisini diğer videoda <coughs> oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre oynayacağım arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Bu yalanmış ama bence doğru. Çünkü Lord Enzer yaptı. Lord Enzer doğru diyorsa doğrudur. Bence. Ama gene de siz de deneyin arkadaşlar. Farklı farklı sürümlerde denemenizi tavsiye ederim. Eğer olan bir sürüm bulursanız o sürümü bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Lord Enzer yalan mı gerçek mi diye aratırsanız YouTube'dan çıkar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere, bay bay.